Transferi hakkında konuşabilir miyim?
What are your feelings about this transfer?
I feel very good. I feel uh, easy, and uh, now we are in the pre- pre-season. It's difficult.
Ee, tabii ki mutluyum. Ee, sezon öncesi birazcık zor oluyor bildiğiniz gibi. Ama tabii ki Süper Lig için hazırlanmamız gerekiyor.
Biraz geçen sezona dönelim. Ee, bildiğiniz gibi bir paylaşımdan dolayı Galatasaray'da kadro dışı kalmıştı. E, yollara ayrılmıştı. E, bir kırgınlığı var mı, o süreci bize anlatabilir mi?
If you remember last season, you shared something and they cut you out of squad for it.
I don't want to speak about this.
Ee, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
This season will be you, you need to be
Ee, sadece bulunmuş olmak için bulunmayacağız tabii ki Süper Lig'de. Başkanımız da çok fazla yatırım yaptı bu konu bu, e, bu konuyla alakalı. Tabii ki elimizden gelen her şeyi yapacağız. Sadece Süper Lig'de olmak için durmuyoruz. Başarı elde etmek için duruyoruz.
Tabii Belhanda uzun yıllar e, etkili performans gösterdi ligde. Özellikle e, Galatasaray'da yönetim değiştikten sonra e, adı e, sık sık tekrar transferden alındı. Galatasaray'la da anıldı. E, bu süreç içerisinde başka transfer teklifleri aldı mı? Ve eğer aldıysa neden burayı tercih etti?
Uh, as you, you are very uh, experienced player here, and after Galatasaray changed the executive members and everything, did you get any other proposals, like from any other team?
Galatasaray or any other team, Beşiktaş or any, any from
other. Ah, yeah, of course. Ah, no, from Turkey.
Evet.
Turkey,
Any No, from from uh, from other uh, countries.
Turkey, out of Turkey?
I have some any, any offer, and uh, when the president uh, joined me and he proposed me this project, I uh, I feel very easy, very good, and my head say to go there. You know, uh, in two days I make my choice quickly, but I have some other offer, but I I uh, I take my decision to come here.
Ee, tabii ki Türkiye dışındaki kulüplerden teklifler aldım ama başkanımız bana geldiğinde hani kendimi çok mutlu ve rahatlamış istedim, hissettim açıkçası. Ve hani pek düşünmedim, direkt kabul ettim. Bu şekilde.
Kendisi daha önce Balotelli ile beraber oynamış bir oyuncuydu. Ee, biliyorsun Balotelli hakkında böyle özellikle işte e, takımlarda biraz çılgın, işte agresif bir oyuncu olarak söz edilir.
çılgın.
Kendisi nasıl tanımlar bize Balotelli'yi?
You played with uh, Balotelli before, you know him, and um, lots of people says like he is crazy, he's like a little bit aggressive in the team. So what are your thoughts about Balotelli?
No, because the people don't know him, you know. When he has with you in the team, he's very sweet guy, you know, sweet guy, and uh, he fight for the team. And you're gonna see all the all the people here gonna say, oh, he's very good guy. You know, in the in the press you can uh, hear something, but it's it's not true, you know.
Ee, insanlar tabii onu tanımadığı için bu şekilde konuşuyor ama kendisi çok tatlı bir insandır. Buraya geldikten sonra zaten takımdaki ambiyanstan da anlarsınız hani ne kadar iyi bir insan olduğunu. E, tabii ki basında bazı şeyler söyleniyor ama doğruluk payı yok tabii ki.
Türkiye'de uzun yıllardır oynayan bir oyuncu. Türkiye Euro iki bin yirmide hayal kırıklığı yaşadı. Dün de final maçı vardı. Türkiye'nin performansını bekliyor muydu? Onun için sürpriz oldu mu?
Uh, about Euro uh, twenty twenty, what are your expectations from Turkey? Like, did you get disappointed or in general?
Of course, of course, of course. Now I'm a little bit Turkish also.
And uh, of course, when they lose the first game, I think they go make something against Italia, because uh, when they, they see the game against uh, Holland, we say, okay, Turkey now in the Euro. But when you come inside the big, big competition, it's not the same, you know. And uh, Italia, you see, they gone to the final. And, uh, and of course, we, we expect uh, Turkey pass this group. But uh, inshallah, for next, uh, next time, they be, they be better and more, uh, more experience.
E, tabii ki beklentilerim vardı ve üzüldüm açıkçası. Çünkü ben de biraz Türk'üm bildiğiniz üzere. Hani özellikle Hollanda maçından sonra hani e, gerçekten beklediğim şeyler olmuştu ama bu sene olmadı. Bir sonrakine inşallah.
Kendisi takımın tabii tecrübeli oyuncularından bir tanesi. Adanaspor lig, ligde yeni ama kendisi ligi gayet iyi biliyor. Takıma baktığı zaman e, önümüzdeki yıl için neler söyler, bizi nasıl bir Adana Demirspor bekliyor bu sezon?
Of course you have experience in Super League and Adana Demirspor is just new in this league. When you see your team, teammates and everything, what are your thoughts about Adana Demirspor in Super League?
You you, you see, you see when you are professional footballer, they don't have too much difference about second league or first league, you know. It's just uh, luck also sometimes. And we have so many players, they have quality, young players. We have also old player, but experience like Gökhan, and, uh, and the other player also gonna come. And after the coach make his, uh, his magic, <laughs> and we need we, we make a good season the, this year.
Ee, tabii ki e, şans da burada birazcık işin içine giriyor ama profesyonel futbolcularınız olduktan sonra aslında hani çok fazla bir fark yok e, Süper Lig ve Birinci Lig arasında. E, tabii ki genç oyuncularımız da var. Hani yaşça büyük ama çok fazla tecrübeli olan oyuncularımız da var. Ve tabii ki hocamızın bu sihirli dokunuşuyla da çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Son sorumuz, özür dileyerek. E, Gökhan İnler'in transferindeki etkisini biliyoruz ama yıllarca beraber çalıştı ki Fatih Terim kendisini çok seviyordu.
Last question.
Adanalı biliyorsun. Onunla bir konuşması oldu mu?
Uh, we know that Gökhan İnler had an impact on your transfer here, and we also know that you and Fatih Terim are close. Did he have any impact on your transfer to Adana Demirspor?
His hometown is also Adana.
Yeah, he's from Adana also.
I know. No, of course, I, I call Gökhan before the transfer because I know he's here. I play against him every, every season in Başakşehir, and he's a very good guy. And he say me uh, the good things about the club, you know, the club, the president, the coach, the atmosphere in Adana, the fans, and uh, this uh, speaking make me also confidence. And when I signed to Adana, the, <laughs> of course, uh, Fatih Terim hocam uh, call me. They say me, uh, it's my city, you're gonna be good there. And I say, okay, if I have some problem, I tell you. <laughs>
Ee, tabii ki transferimden önce Gökhan'ı aradım, konuştuk. Kulüp, kulüple ilgili yönetimle, başkanla, kulüple alakalı her şey hakkında beni bilgilendirdi ve çok iyi bir kulüp olduğunu söyledi. Ee, imzaladıktan sonra Fatih Hocam da aradı beni. Tabii ki orası benim şehrim hani tarzında konuştuk.
Çok teşekkür ederiz.
Peki.
Ağzına sağlık.
Thank you.
Çok teşekkürler.
Thanks a lot.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.